Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ee, yeni bir ritüel ile karşınıza geliyorum canlarım. Gerçekten bu ritüellerimiz çok tuttu ve çok olumlu sonuçlar aldık. Sürekli WhatsApp'tan bizlere yazıyorsunuz. Sık sık yer verelim, tamamen sizinle uyumlanıyoruz diye. Elimden geldikçe en azından enerjilerin değiştiğini hissettikçe üç dört günde bir bunu yenilemeye çalışıyorum canlarım. Sizlerle yeniden bir ritüel ile karşınızdayım. Bu ritüelimde aklımızdaki kişiye tamamen odaklanarak, en güzel anımızı karşımızda canlandırarak, sanki karşımızda, sanki göz gözeyiz ve bütün duygularımız karşılıklı birbirimize aktığını hissederek bir ritüel gerçekleştireceğiz sizlerle canlarım. Benden bu arada özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Ee, şimdi tamamen bir sessizlik istiyorum sizlerden. Kendinizi sessiz bir ortama lütfen alın ve aklınızdaki kişiye odaklanın. Odaklanamıyorsanız, gözünüzde canlandıramıyorsanız eğer bir resmi var ise resmini karşınıza koyun ve sanki karşınızdaymış gibi, sanki uzun zamandır söylemek istedikleriniz varmış da bir türlü engeller kalkmıyor, bir türlü karşınıza gelmiyor ve sizler söyleyemiyorsunuz olarak düşünüp bütün içinizden geçen güzel duyguları ama olan sevgiler, olan güzel düşünceler, nefret yok, öfke yok, kin yok, beddua yok. Sadece kalbimizden ona akan sıcaklığı e, karşı tarafa iletmemizi sizlerden isteyeceğim. Karşınıza dediğim gibi bir resmini koyabilirsiniz, canlandırabiliyorsanız en güzel anınızı gözünüzde canlandırıp bu insanın üç kere ismini e, içinizden veya dışınızdan tekrarlayarak şu an karşımdasın ve sana tüm duygularımı döküyorum. Sana olan hislerimi döküyorum. Aynı sıcaklığı ve aynı hissi senden bekliyorum deyip içinizden geçenleri rahatça dile getirmeli, karşınızdaymış gibi konuşmalı ve sanki aynı cevapları karşınızdan alıyormuş gibi tamamen en saf, en temiz duygularla bunu tekrarlamanızı sizden isteyeceğim canlarım. Ben zinciri başlatıyorum her zaman olduğu gibi. Sizler yorumlara e, üç kere oldu, oldu, oldu yazarak ve güzel dileklerinizi ileterek önce kendinizin hayrına, daha sonra bu ritüele katılan diğer arkadaşlarım adına da niyet alırsanız Eminim dualarınız ve niyetleriniz daha çok kabul olacak. Ben hepimizin adına kanalımda alma verme dengesini koruyan, aylardır benden olan ve yeni katılan arkadaşlarım, sadece sevgi, şifa, huzur bekleyen arkadaşlarım adına niyet alıyorum. Benim kanalımda hiçbir zaman fitneye, fesatlığa, kem göze veya üçüncü kişiler, şu dislike atanlar falan var ya, hepsi zaten aranıza giren üçüncü kişiler, bu durumlardan rahatsız olan kişiler. Onlara da sevgiye, onları da yüreğini temizlemeye davet ediyorum canlarım. Haydi bakalım bir başlayalım. Öncelikle derin bir nefes alıyoruz. Tamamen sakin, tamamen dingin, kendimizle baş başayız. Ve hayalimizde aklımızdaki kişi veya karşımızda aklımızdaki kişinin resmi. Şu anda karşımızda öncelikle üç kere ona isminden sesleniyoruz. Ve yüreğimizden gelen bir ışıkla karşı tarafa duygular, düşünceler aktarılmaya başlıyor canlarım. Ve karşınızdaymış gibi konuşuyorsunuz. Karşınızdaymış gibi beklentilerinizi, isteklerinizi söylüyorsunuz. Hatta e, gözyaşı dökmek bile içinizden geliyorsa bunu yapabilirsiniz. Kendinize hakim olmayın. Kendinize hakim olacağınız konu sadece öfke, nefret, beddua gibi olumsuz enerjileri çekmeyin. Onun yerine evet üzülüyorsanız bu meditasyonu yaparken, bu ritüeli yaparken birçoğunuz biliyorum karşınızdaymış gibi konuşurken gözyaşları dökeceksiniz. Bırakın dökülsün, bırakın rahatlayın. İçinizde bir şeyleri hiçbir zaman tutmayın canlarım. Peki bu insan bize anlattık derdimizi, e, beklentilerimizi. Peki o bize ne cevap verecek? Haydi buna bir bakalım. Ve ben kartlarımı karıştırırken hem enerjilerinizi gönderin, hem dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sadece sevgiyi seçen ve abone olmayı tercih eden arkadaşlarımın adına niyet alıyorum ve zincirimi başlatıyorum. Sizler bu temiz duyguları karşı tarafa lanse ederken, en derin duygularınızı aktarırken bakalım karşı taraf size hangi duygular ile karşılık verecek? Bir tane daha. Süper. Şimdi canlarım, karşı taraf bize der ki evet kupa prensi, para dörtlüsü, değnek ikilisi ve kılıç kraliçesi kartlarımız geldi.
Bu insan der ki ben evet sana sevgimi sunamadım. Ben sana sevgimi gösteremedim. Hep pinti, hep ketum, hep gizli bir kutuymuşum gibi sana davrandım dediği enerjiler gündeminde söz konusu. Evet, sen beni kestirip attın. Ben açıkçası ya da böyle düşünüyorum. Beni kestirip attığını, benim benim hakkımda kesin ve katı kararlar verdiğine inandığım bir gündemim söz konusu. Bu yüzden e, hem sana gelmekten birazcık çekiniyorum, hem kendimin düştüğü ikilemler var. Bir türlü bu ikilemlerden nasıl arınırım, nasıl olur bunu bilemiyorum. E, ve önümü görmem için artık bir karar vermem gerektiğinin de farkına vardığım bir süreçten geçiyorum dediği enerjiler gündeminden geçiyor canlarım. Bu insan siz ve sizin haricinizde bir konuda kaldığı ve bir türlü bu konular yüzünden, bu durumlar yüzünden önünü göremediği bir süreçten geçtiğini ve açıkçası duygularını göstermekte de ketum kaldığını, göstermediğini, sakladığını, net bir şekilde ifade etmediğini bize söyler. Lakin burada bizim Kupa Prensi ile zaten bu insanın artık duygularını sunmak için bir hamle yapacağı. Ufak belki bir hamle olacak ama bir artık duygularına hakim olamadığı, artık bir karar verme arifesi içerisinden geçiyor ve bu karar verme arifesinden sonra bu duyguları size sunmak için karşınıza geleceğini bizlere aslında söylüyor canlarım. Peki bunlar duygularında. Peki düşüncelerinde ne var aklımdaki kişi bana karşı? Seni çok güçlü buluyorum diyor. Senin ayaklarının yere sağlam bastığını düşünüyorum. Sen çok güçlüsün. Sen çok e, ayakların yere sağlam basıyor. Ben ikilemler arasında kaldı dedik ya, tam ikilemlerin arasında para ikilisi kartlarım tekrar geldi canlarım. Bu insan siz ve maddiyat arasında gidip geldi. Bir türlü o dengeyi hayatında sağlayamadı, enerjiler üzerine girmiş. Ve der ki bize düşüncelerinde, evet sen çok güçlüydün. Belki ben maddi manevi sana yetebileceğime inanamadım. İnanmadım. Çünkü benim maddi anlamda bir takım gelgitlerim veya sıkıntılarımın olduğu enerjiler gündemimde söz konusuydu. Bu yüzden aramızdaki o alma verme dengesini bir türlü sağlayamadık, bir türlü koruyamadık dediği enerjiler gündeminde olmuş. Yani belki sana hak ettiğini sunamadım, belki sana hak ettiğini veremedim. Bu sevgi, duygu da anlamında olur. Bazılarınız için ise maddi anlamda belki sizlere hak ettiğiniz kadar bir maddiyatla ilgili belki borç aldı, belki ne bileyim maddi rahatınızı sağlayamadı, evliyseniz evinizde yuvasına bakamadı. Böyle parayla ilgili konularınızın olduğu enerjiler aranıza girmiş olabilir. Ama bu insan der ki ben inanıyorum bir barış yapacağız. Bir güzel sürecin içerisine gireceğiz. Ben bunu aslında tamamen hissediyor ve e, aslında nasıl diyelim, sana göstermedim, sunmadım belki ama çok net farkındayım. Çok net artık sensiz yapamayacağıma, kaldığım ikilemlerin bizi bu hale getirdiğine ve artık bunlara bir son vermem gerektiğinin farkına vardım dediği enerjiler gündeminde söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Yani çünkü bu insan sizi o kadar güçlü buluyormuş ki, o kadar güzel buluyormuş ki e, ve aramızda diyor zaten kader çarkının döndüğü, kadersel bir sürecin döndüğüne inandığım bir gündemim söz konusu. Evet, belki ters düşüyoruz, belki zaman zaman kötü oluyoruz ama aramızda kadersel bağlantı var ve ben bu bağlantıyı en derinlerde hissediyorum dediği bir gündeme söz konusu olacak iletişime geçtiğinde sizlerle. Peki sizlerle iletişime geçtiğindeki enerjileri ne olacakmış aklımızdaki kişinin? Buna bir bakalım canlarım. Sizler aklınızdaki kişiye odaklanın. Her zaman dediğim gibi, başında dediğim gibi sessiz bir ortamda tamamen odaklanarak beni dinleyin canlarım. Denge meleği, kalp tutan kadın, uzaklaşmak ve birinci çakra. Şimdi canlarım, sizin karşınıza geldiğinde bu insanın güncel enerjilerinde e, gerçekten bir dengede durmakla ilgili sıkıntıya sıkıntıya düştüğü konularda artık bir e, netliğe varmak istediği gündemi söz konusu. Özellikle artık bu ilişki içerisinde sizden köklenmek isteyeceği bir gündemi söz konusu. Belki bu ilişkideki dişil enerji uzaklaşmış. Belki dişil enerji çok sevdiği halde sevgisini en saf ve temiz bir şekilde karşı tarafa sunduğu halde karşı taraf bir türlü bu sevginin kıymetini bilemeyip e, dişili kendinden uzaklaştırdığı enerjilere girmiş olabilir ama dişilin de hala der bir gözünün arkada olduğunu, beni gözetlediğini, benden haber beklediğini bildiğim bir gündemim söz konusuydu. Evet, bu ilişki içerisindeki dişiller e, gerçekten sevgiyi en saf, en temiz bir şekilde karşı tarafa sundukları, hiçbir karşılıksız, hiçbir menfaatsiz, hatta karşı taraftan sevgi bile beklemeden en saf duygularını ortaya döktüğü enerjiler içerisine girmiş olarak gözüküyor. Ve karşı taraf der ki bize, ben dengede duramadım, ben bir türlü o aramızdaki dengeyi sağlayamadım. Bu yüzden biz bittik, bu yüzden biz e, sen benden uzaklaştın dediği enerjiler söz konusu. Ama bu insan geldiğinde artık dişilin özellikle sevgisinden emin olan bir eril var karşımızda.
Artık hikayede veya beni dinleyen hangi taraf sizlerseniz ona göre algılayabilirsiniz. Kolektif açılım sonuçta bu ilişkideki dişil en temiz duyguları sunan taraf ve uzaklaşmak zorunda kalan, uzaklaştırılan bir enerjiye sahip ve bir türlü dengeyi sağlayamayan bir eril var. Lakin eril enerjide artık bu ilişki içerisinde bir köklenmek, bir sağlam adım atmak, bir sağlamlaşmak istediği enerjiler üzerinde hakim olmuş olacak. Geldiği zaman duygular, düşünceler ve enerjiler bunlar size akacak canlarım. Ben zinciri başlatıyorum. Kanalıma abone olan, sevgi paydasında bulunan ve zincirimize dahil olan temiz yürekli arkadaşlarımın dualarının ve niyetlerinin kabul olması dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.